Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde de beden kitle indeksi hesaplayan bir program yazacağız. Nasıl yapacağız bunu? Sistem bizden kilo isteyecek ve boy isteyecek. Sonra kilo bölü boy kare gibi bir işlem yaparak elimize bir sayı gelecek tabii ki. Küsuratlı bir sayı gelecek. Ve belli koşullara göre de zayıf mıyız boyumuza göre, normal miyiz, obez miyiz, kilolu muyuz? Bize böyle bir yanıt gelecek. Şimdi biz bunları kullanıcıdan alacağımız için buraya direkt bir scanner sc new scanner system in diyerek scanner'ımı oluşturdum. Daha sonra sistem bana diyecek ki boy gir. Peki bu boy metre mi cins, metre mi santimetre mi? Metre cinsinden olmak zorunda. Şöyle yazalım şuraya. Örneğin 1.70 gibi. Yani 170 santim değil de 1 metre 70 santim hesabı yazalım. Virgüllü küsuratlı kullandığımız için integer kullanamayız. Buraya diyorum ki float boy sc nokta next float diyorum. Daha sonra system out print kilo, kaç kiloyuz onu girecek. Yalnız ben bunları enter'lı istemiyorum yani. Bu sorunun direkt sağına yazsın istiyorum. Direkt karşısına yazsın istiyorum cevabı. Aynı şekilde kilo yapalım şöyle. Yani boyu karşısına girsin konsolda. Enter'a basmasın tekrar. System out print kilo dedim. Burada da yine kilomuzu giriyoruz. Yine float yazalım buraya. Kilo. Sc nokta next float. Devam edelim. Şimdi yapmamız gereken matematiksel işlemi belirtmemiz lazım burada. Bu matematiksel işlem nasıl oluyor? Kitle diyelim şöyle. Kilo bölü boy kare, yani boy çarpı boy. Buradaki işlem biz kilo ve boyu girdikten sonra buradaki işlem çıkan sonuç kitleye eşit olacak. Ve biz artık koşullarımızı kitle üzerinden yapacağız. Öncelikle buraya diyorum ki vücut kitle indeksimiz diyelim. Önce onu bir görelim kaçmış. Şimdi internetten de baktığınızda yazmanız gereken aralıkları, koşulları görebilirsiniz. Eğer kitle 18.5'ten küçük ise vücut kitle indeksinize göre durumunuz diyorum ki zayıf.
Else if bir başka ihtimal. Eğer kitle büyük eşit 18.5'e ve aynı zamanda, yani bu ikisini beraber sağlaması lazım. Kitlemiz 24.9 arasındaysa bu ikisini beraber sağlaması lazım. Yani 25 olduğunu düşünün. Bunu sağlar. Koşul direkt çalışır. Ama bunu da sağlaması lazım. İkisini aynı anda sağlamak zorunda. Araya ben veya koysaydım 25 oldu mu bir tane doğru yeterli veya'nın çalışması için. 25 olduğunu görünce buna hiç bakmaz. Bu doğru olduğu için devam ederdi. Ama bana bu aralıkta lazım. Bu yüzden ve diyorum. İki ihtimali de sağlamalı. Bu ve bu olmalı. Biri olmazsa else if bloğumuz çalışmaz. Burada da diyorum ki vücut kitle indeksinize göre durumunuz normal. Normal bir kilodasınız. Else if eğer kitle büyüktür 24.9 ve aynı zamanda, yani bir arada olması lazım bunların. Bir arada doğru olmaları gerekiyor arkadaşlar. 29.9 ise, yani bu aradaysa, 30 olsa kabul etmeyecek bunu. Çünkü evet bundan büyük ancak bu arada değil. Çünkü ve iki koşulunda sağlanması zorunludur. Eğer bu bloğun çalışmasını istiyorsanız. Eğer bu aralıktaysa system out print vücut kitle indeksinize göre durumunuz kilolu. Şurada üzgün surat. Ve else if diyorum tekrardan. Kitle büyüktür 29.9'a ve, bakın veya demiyorum, ve aynı anda sağlaması lazım. Tekrar tekrar söylemiş olalım. 34.9 arasındaysa system out print vücut kitle indeksinize göre durumunuz obez diyoruz. Birinci derece obezmiş. Maşallah. Birinci derece obez dedik. Tamam, bu kadar. Bu daha devam edebilir. Bunu daha fazla uzatmaya gerek yok. Yani ikinci derece falan filan. Onlara gerek yok. Bakın run dedik. Şimdi boy gir diyor bana.
Ben kendime gireyim. 1.86 kilo 65. Bakın 18.7883 geldi. Vücut kitle indeksine göre durumu normal. Bakalım hangi aralıktayız gerçekten. 18,5'tan küçük değilim. Zaten kıl payı geçmişim. Zayıf sayılmıyorum da 18,5 ile 24 arasında olduğu için normal sayılıyorum. Ben normal bir kiloya sahipmişim boyuma göre. Şimdi ne diyelim boy olarak mesela? 1.160 boyu olan kısa birisi mesela 78 kilo olsun. Maşallah. Birinci derecede obez doğal olarak yani. Bakın 30 çıktı. Şimdi 30 çıktı. Ancak evet bakın bu aralıkta yani 30 şundan da büyük. 24.9'dan da büyük. Neden bu da çalışmadı? Çünkü V var. Şunu sağlamadığı için bunu sağlamıyor. İkisini aynı anda sağlamıyor. Bir tane daha yapalım. Bu sefer de zayıf bir olsun. Boyu 1.60 olsun ya da arttıralım 1.80 olsun. Kilosu da 40 olsun. Eriyip gidiyor. 12. Bu da bakın kitle indeksine göre zayıf durumunda kendisi. Evet, bunu böyle değerlendirebiliriz, değiştirebilirsiniz. Değerleri değiştirebilirsiniz. Kendiniz farklı değerler girerek devam edebilirsiniz. Ama mantığımız böyle. Umarım yararlı bir video olmuştur sizin için. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.